Merhaba. Aklınızdaki sorularla ilgili kehanet kartları hazır. Sorularınızı belirlemediyseniz eğer videoyu durdurun ve 5 tane soru hazırlayın. Sorularınız belliyse eğer sormaya başlayalım. Birinci sorunuzu sorun. Hazırsanız eğer cevabı geliyor. Bakalım neymiş? Aa, evet. Aşk çıktı. Olumsuzluklar olumluya dönüşecek ve pozitif bir enerji sizi karşılayacak. Aşk kartı. Güzel bir aşk, güzel bir birliktelik görünüyor. Potansiyel aşk umutları sizi karşılayacak. Sorunuz her neyse bunun cevabı aşkta yatıyor. Evet. Hazırsanız ikinci soruya geçelim. İkinci sorunuzu alayım. Bu sırada ben de kartımı seçeceğim. Evet, bu. Bakalım ne çıkacak. Oo, bu da çok güzel. Sanırım izleyenler duygusal konulara daha çok eğilmiş. Bu güzel bir haber. Konu duygusal olmasa da hangi konuyla ilgili olursa olsun güzel bir haberi müjdeliyor. Güzel bir doğumu müjdeliyor. Nasıl desem, bu gelecek haber sizi çok sevindirecek. Beklenmeyen bir haber. Yakın zamanda karşınıza çıkacak. Müjdeli bir haber. Üçüncüsünü alayım. Evet, üçüncü soru ile ilgili. Üçüncü soru. Bakalım üçüncü soru ile ilgili cevabımız ne? Harika. Bu bir başarıyı müjdeliyor. Çok çaba harcadığınız konuda bir başarıdır bu. Ödülünü alacaksın. Mücadele etmişsin, çaba göstermişsin. Bu konuda size ödülü müjdeliyor.
Eğer evet ya da hayırla ilgili bir soruysa cevabım evet. Gerçekleşecek, gerçekleşmeyecek mi? Gerçekleşecek. Müjdeli bir olay. Dördüncü soruyu alalım. Ve dördüncü sorunun cevabı nerede? Bu sefer bunu seçmek istedim sizin için. Hazırsanız açıyorum. Dördüncü sorunun cevabı. Bu konuyla ilgili öğrenmeniz gereken şeyler var. Bilmeniz gereken şeyler var. Eksik bir bilgi var. Cevabı bulabilmek için kendinize ve konuyla ilgili sormanız gereken sorular var. Öğrenme çıktı. Öğrenme. Bu bilgiyi size sevdiğiniz yakınınızdaki kişiler de verebilir. Bir dost tavsiyesi de alabilirsiniz. Sizi sevenlerden ya da bir uzmandan tavsiye almak çıktı. Onları dinleyin. Henüz demek ki bilmediğiniz konular var. Beşinci sorunuza gelelim. Beşinci sorunuzu da sorun. Evet, bakalım neymiş. Beşinci sorunuz için görünen kehanet şu. Etrafında seni seven çok kişi var. Bu konuyla ilgili konuştuğun, destek aldığın, paylaştığın kişiler olabilir. Veya aile içerisinde birisi de olabilir ama sevdiğin kişiler. Etrafına dikkatlice bakman gerekiyor. Seni seven kişiler sana bu konuda yardım edecek. Ve bunların desteğini alacaksın. Durum bunu gösteriyor. Seninle ilgili değil ya da düşündüğün konuyla ilgili karşıdan gelecek bir cevap değil ama yakınında seni seven kişilerin desteği söz konusu. Onlar sana yardım edecek. Seni seven kişiler yardım edecek. Umarım sorularınızın cevabını alabilmişsinizdir. Hoşça kalın.